Merhaba arkadaşlar, Avşa'dan hepinize günaydınlar. Güzel bir bayram sabahı, işte Avşa sahilleri. Bulunduğumuz yer 78 koyu olarak da bilinen bölgenin başı. Yani Angali bölgesi, adamızın en güzel sahilinin, en eğlenceli sahilinin bulunduğu bölge. İşte sağımızda Gıybet Bar ve Beach olarak adlandırılan bölge var. İşte bu boydan boya görünen sahil Barlar Caddesi'ne gidiyor. Karşıda İskele, Fener Adası ve tabii ki bizim Kaşık Adası olarak adlandırdığımız Zekinlik Adası namı diğer. Karşıda işte güzel bir gün. Havada fazla bir bulut yok. Karşıda biraz bulutlanmalar var. Bayram 2019 senesinde Avşa Adası'nda nasıl geçiyor? Adaya bayağı bir ilgi var. Haziran ayının ilk haftası olmasına rağmen biraz da havaların da tabii etkisi var. İstanbul'da sıcak ve boğucu havalardan kaçan, yani kaçmak isteyen birçok kişi soluğu adamızda aldılar. Tabii bayramın da 9 gün olmasından ötürü adamız bayağı bir kalabalıklaştı. Bayram nasıl geçti? Bayram fazla çok sorunlar yaşanmadı adamızda. Genel olarak sakin ve rahat geçti. Gelen tatilciler rahat bir ulaşıma sahip oldular. Rahatlıkla yer bulabildiler. Tabii rezervasyonlu gelenler için hiç herhangi bir sıkıntı yaşandığı söylenemez. Bunun haricinde gece tabii ki Barlar Caddesi'nde baya baya bir kalabalık. Her yıl olduğu gibi kendini gösterdi. Sabaha kadar süren eğlenceler dans ve müzik şöleni eşliğinde devam etti ve gecenin geç saatlerinde bile olsa insanlar eğlenmeye devam ettiğini gördük. Tabii adanın merkezinde bulunan Towns, Yacht ve Arena Disco da bunlardan nasibini aldı. Yani neredeyse sabaha kadar eğlence adamızda devam ediyor. Havalar güzel, plaj güzel, deniz suyu sıcaklığı çok iyi. Yani bu sene erken ısındı diyebiliriz. Ne kadar havalar serin de gitse deniz suyu sıcaklığı çok iyi. Bakın mesela şu an sahil pırıl pırıl, deniz pırıl pırıl. Yani şu an bulunduğum yerden denizin içindeki taşları bile sayabiliyorum. O derecede berrak ve net. İşte biraz böyle bir yürüyelim. Bu 78 koyunda ne var? Bir bakalım, bazı arkadaşlar bilmiyordur, merak ediyordur. Burası genelde yani bölge olarak daha sakin, denize girilebilen bir bölge. Plaj. İşte böyle küçük bir sahil.
Denize girilebilecek güzel bir alanı var. Yani adada kalabalığı pek sevmeyen buraya kaçabilir. Bu nokta ideal. İşte görüyorsunuz. İşte buradan komple Avşa sahili karşımızda. Görüyorsunuz, evet. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.